AKP'nin 20 yıllık iktidarında öğrendiklerimizi tekrar hatırlayalım. Milli içkimiz ayran. Kızlı erkekli yurtlar yasak, hatta evler daha da yasak. Cemevinde ibadet yasak değil ama çok tehlikeli. Eşcinsellik sapkınlık, anneliği reddeden, evini çekip çevirmeyen kadın eksik ve yarım, İstanbul Sözleşmesi ensest nedeni.
Kulağınız bizde olsun. Kısa Dalga Podcast.
Türkiye Ekonomi Politikaları Araştırma Vakfı TEPAV, Orta Doğu ve Orta Asya Araştırmaları Enstitüsü Direktörlüğü görevini yürüten İlahiyatçı Profesör Doktor Hilmi Demir, Türkiye'nin en geniş katılımlı olduğunu ifade ettiği radikalleşme anketinde halkın laiklik ve demokrasi algısının sonuçlarını bizimle şu şekilde paylaşıyor.
Türkiye Ekonomi Politikaları Araştırma Vakfı olarak Türkiye'nin en geniş katılımlı radikalleşme anketini gerçekleştiriyoruz. Bu anketin ilkini 2016 Mayıs ayında yaptık. İkincisini de 2020 Mayıs ayında tekrarladık. Anketimiz yaklaşık 7201 örnek grupla yüz yüze görüşülerek yapılıyor. Bu ankette gördüğümüz en önemli hususlardan bir tanesi 2016 yılından itibaren, yani 2016'dan 2020'ye geldiğimizde laiklik ve demokrasiye olan toplumsal desteğin arttığını gözlemlemek oldu. Şimdi ilk olarak 2016'da yaptığımızda Türkiye'de laikliği destekleyen grubun oranı %74.8 çıkmıştı. 2020'de ise bu destek oranı %80.8'e çıktı. Yine demokrasi konusunda da 2016 yılında demokrasi olan toplumsal destek %83 iken bu destek 2020'de yine hemen hemen aynı oranlarda seyretti. Fakat burada en önemli şey kuşkusuz laikliğe olan desteğin artmış olmasıydı. Bu açıdan baktığımızda Türkiye'nin sosyolojisinde ister muhafazakar olsun, ister dindar olsun, ister milliyetçi olsun, ister seküler olsun, toplumun büyük bir kesimi laiklik ve demokrasiye olan desteğini sürdürüyor. Hatta bu giderek de artıyor. Tabii bunun artmasının benim kanaatime göre birçok nedeni var. Bunlardan bir tanesi, daha doğrusu iki tanesinin çok etkili olduğunu düşünüyorum. Birisi çevremizde ve coğrafyamızda yaşadığımız DAEŞ terör örgütünün tehdidi, diğeri ise 2016'da 15 Temmuz'da yaşadığımız FETÖ darbe teşebbüsü. Her iki olay da Türkiye'de laiklik ve demokrasiye olan güvenin artmasına, desteğin artmasına ciddi anlamda katkı sağladığını düşünüyorum. Bu açıdan bakıldığında aslında Türkiye'nin özellikle merkezinde yer alan, merkez siyasetinde yer alan toplumsal kesiminin büyük oranda laikliğe ve demokrasiye desteğinin giderek arttığı ve sürdüğünü söyleyebilirim.
İktidarın laiklikle sınavını çıraklık, kalfalık ve ustalık dönemine göre analiz eden iletişimci ve CHP 24. dönem İstanbul Milletvekili Melda Onur, AKP'nin son dönemdeki kritik kararları, Ayasofya ve Taksim Camii açılışlarında yaşananlar, İstanbul Sözleşmesi, yaşam tarzlarına müdahale olarak nitelendirilecek uygulamaları şöyle değerlendiriyor.
AKP iktidarı en başından itibaren devlet yönetiminde laikliğe, toplumsal hayatta da belli bir yaşam tarzına, yani bizim seküler dediğimiz yaşam tarzına karşı bir tavır takındı. Ancak ilk başlarda tutunabilmek için liberallerle, toplumun işte AKP'yi kabul eden kesimiyle, işte bu insanlar yasaklarla, yoksullukla, yolsuzlukla mücadele edecekler diyerek kredi veren kesime karşı bir şekilde toplumda yer bulmak için, tutunmak için bu amaçlarını bir nebze sakladılar ama hani kalfalık ve ustalık dönemi dediğimiz yıllarda iyice açığa çıktı. Bunu özellikle hem toplumsal hayatta hem de devlet kadrolarının dönüşümüne baktığımızda görebiliyoruz. İmamların, cemaatlerin devlette daha çok yer alması, imamların her konuda fetva verir olmaları, yaşam tarzlarına dönük işte şeytanlaştıran, korkutan, işte cehennemi gösteren, cenneti gösteren bir takım açıklamalar yapmaları, hukukun dışında, normal evrensel hukukun dışında bir şeriat hukukuna dönük söylemlerde bulunmaları ve bunların bir ifade özgürlüğü olarak kabul edilmesi, tüm bunlar devlet yönetiminde aslında yavaş yavaş laiklikten uzaklaşmak istenildiğinin göstergeleriydi. Bugün geldiğimiz nokta Bunu açıkça göstermektedir. Atatürk burada çok önemli bir semboldür. Laikliğin de bir sembolüdür. Özellikle de işte Ayasofya imamları başta olmak üzere çeşitli zamanlarda Atatürk ve laikliğe karşı ve seküler yaşam tarzına karşı söylemler duyarız. Öte yandan işte kadınların yaşam tarzlarına, giyim kuşamlarına, nasıl evlenmeleri, ne zaman evlenmeleri, ne şekilde çocuk doğurmalarına dönük söylemler. Kız çocuklarının eğitimlerinin kısıtlanmasına dönük gayretler. Bunu doğrudan yapmazlar ama bir kılıf uydurarak bir şekilde yaparlar. Sürekli olarak işte erken evlilikleri dayatan, tecavüzleri, hani biz tecavüz yasası dediğimiz tecavüz evliliklerini dayatan bir gayret içerisinde olmaları. Tüm bunlar işte devlet yönetiminde laiklik altını dolduran toplumsal yaşamdaki sekülerliği hedef alan uygulamalar. Bunun dışında işte İslam'da olmadığı söylenen işte alkoldü, efendim LGBT bireylerdi. Tüm bu konular artık yavaş yavaş önümüze birer günah, birer suç özneleri olarak getirilmektedir.
Bir başka siyasetçiye tekrar dönelim. AKP hükümetlerinin Kültür ve Turizm Bakanı, eski Bakan Ertuğrul Günay, iktidarın ilk 10 yılı boyunca insanların seküler yaşamla ilgili tedirgin olacağı çok ciddi olaylar hatırlamadığını belirtiyor. 2013-2014 yıllarında Günay'ın deyimiyle patinaj yapan iktidarın din istismarını artırdığını ifade ediyor.
Halkın taleplerine cevap vermekte güçlük çekmeye başlayınca duygulara yönelmeye, manevi dünyaya yönelmeye, istismara yönelmeye, Allah, kitap, Kur'an, peygamber gibi bir takım insanların manevi duygularını okşayan ama karnını doyurmayan bir takım söylemlere yol açıyor. Bu bugüne özgü değil, geçmiş yıllarda da, yani Demokrat Parti'nin son döneminde de böyle şeyler yaşandı. Ama bu dönemde özellikle 2014'ten alırsak örneğin aşağı doğru bir gidiş 5-6 yıldır gözüktüğü için bu istismar konusunda da yukarıya doğru bir gidiş başladı. Tabii burada vahim olan işlerden birisi, bunu her zaman siyasi iktidar, siyasetçiler yapa gelirler. Yani halka söyleyecekleri yeterli söz kalmayınca veya hizmet kalmayınca siyasetçiler yapa gelir. Ama devletin bir kurumu var. Türkiye'de din konularını düzenlemekle, halkın dini ihtiyaçlarıyla ilgili medeni ve işin özüne uygun hizmet vermekle yükümlü bir kurumu var. Toplumun her kesiminden toplanan vergilerle ayakta duran bir kurum ve çok sayıda maddi imkanı ve çok sayıda elemanı var. Diyanet İşleri Başkanlığı, anayasal bir kurum. Şimdi Diyanet İşleri Başkanlığı Türkiye'deki bütün inançlara özgürlük ve eşitlik içinde ve adalet içinde hizmet etmekle yükümlü bir kurum. Ama fiili olarak uzun zamandır böyleydi. Bu son dönemde iyice arttı. Bir Sünni İslam ve Sünni İslam'ın içinde hatta belli tarikatlerin örgütlenmesi, sözcüsü ve onların yaygınlaştırma aracı haline geldi.
Ertuğrul Günay, seküler yaşamı tehdit eden yaklaşımların halkın dini kurumlardan soğumayı, dinden uzaklaşma sonucunu doğurduğunda şu sözlerle anlatıyor.
Türkiye'de belki ilk defa Diyanet'in bu kadar siyasi taraf olması, Diyanet'in bu kadar bir mezhep ve mezhebin altında belli tarikat ve belli cemaat örgütlenmelerinin aracı haline gelmesi ve siyasetin bir yandaş kuruluşu haline gelmesi toplumu dinden uzaklaştıran etkiler yapmaya başladı. İlk defa gençler arasında ve ilk defa orta kuşakta ben bu kadar yaygın dini kurumlardan, dini söylemlerden soğuma ve aleni biçimde ifade edilen, hadi ateizm demeyeyim ama deist bir yaklaşım görüyorum. Bu Diyanet'in asıl fonksiyonlarından sapmış, yani toplumun her kesimine iyi duygular, dürüstlük, adalet, ahlak, merhamet gibi duygular aşılaması gereken bir toplum olmak, bir kurum olmak yerine siyasetin bir yan kuruluşu olmayı seçmiş olmasından kaynaklanıyor. Ve zaman zaman bazı Diyanet mensupları o tür çıkışlar yapıyorlar ki Ayasofya'nın açılışında Diyanet İşleri Başkanı'nın minbere kılıçla çıkması gibi veya geçen gün yine Ayasofya'da tarihsiz bir biçimde vatanseverliği ciddi biçimde tartışma konusu bir sözde Sarıklı'nın din adamı demeyi yakıştırmıyorum. Sözde bir dini kisve giymiş bulunan bir meczubun tarihimize, Cumhuriyetimize, Mustafa Kemal Atatürk'e dil uzatmaya, telmih yoluyla da, ima yoluyla da olsa dil uzatmaya kalkan tavırları. Bu tavırlar büyük tepki de yaratıyor ve hem Diyanet Kurumu'nu hem ayrıca korumaya çalıştıkları siyaseti hem de bütünüyle dini bence tartışılır hale getiriyor. Yani bu Türkiye'de iktidarın çok aşırı yıpranmış olması ve aşırı yıpranan iktidarın dini bir payanda olarak kendisi için kullanmaya kalkmasından kaynaklanıyor.
Melda Onur'la devam edelim. Onur, muhalefetin bu süreçte iyi bir sınav vermediğini ifade ederek Gezi eylemlerini hatırlatıyor.
İşte alkoldü, efendim LGBT bireylerdi. Tüm bu konular artık yavaş yavaş önümüze birer günah, birer suç özneleri olarak getirilmektedir. Burada doğru bir mücadele verildi mi? Ben muhalefetin çok eksik kaldığını, yakın zamana kadar çok eksik kaldığını düşünüyorum. Özellikle bu alkol konusunda en başından itibaren bir karşı duruş sergilenemedi. Kadınlarla ilgili olarak evet kadın örgütleri mücadele ettiler. LGBT'lerle ilgili olarak LGBT örgütleri mücadele ettiler ama seküler hayat yaşayan orta sınıf bir kitle işte ancak öfkesini Gezi'de dile getirebildi. Hatırlarsınız bugünlerde yıl dönümünü, 8. yıl dönümünü kutladığımız ve tabii ölen arkadaşlarımızı andığımız Gezi'de tam da bu işte yaşam tarzı hedeflenmişti ve o yaşam tarzını savunan, savunmak isteyen kitleler sokaklara çıkmışlardı. Neydi onlar? İki ayyaş dendiği için bu ülkenin yöneticilerine bu yaşam tarzını benimseyen insanlar sokaklara çıktılar. İşte Atatürk'e dil uzatanlara karşı Atatürk bayraklarıyla çıktılar. Kadınların o dönem çok fazla yaşam tarzına müdahale ediliyordu. Ona karşı hatırlarsınız bu kürtaj söylemleri, sezeryan söylemleri aynı döneme denk düşer. Ona karşı sokaklara çıktılar. LGBTİ bireyler vardı. Toplumun kendi alanını korumaya çalışan kesimleri Gezi'de bunun mücadelesini verdiler. Bugün aslında Gezi'ye karşı iktidarın bunca öfkesi biraz da bu arzu ettikleri, dayatmaya çalıştıkları tahayyül, devlet tahayyülünü gerçekleştirmelerine engel olan önemli bir harekettir Gezi Hareketi. O açıdan çok laik, devleti savunan seküler bir harekettir. Bu açıdan çok önemlidir. Bu karşıtlık, yani laik, anti-laik, seküler, seküler olmayan çatışması bu iktidarın bir yaşam şekli haline geldi. Ama bunun çok fazla uzun süreceğini zannetmiyorum. Bu bir yere kadar gidebilir. Çünkü esas olan artık yoksulluk, ekonomi, açlık ve işsizliktir. Burada da bir dine dayalı bir söylem oturtmak artık giderek zorlaşmaktadır iktidar açısından.
Kulağınız bizde olsun. Kısa Dalga Podcast.
Berrin Sönmez, 28 Şubat sürecini yaşayan, üniversiteden uzaklaştırılan Müslüman feminist aktivist bir isim. Kadınların özerk, özgür hukuk öznesi bireyler olduğu gerçeğini yok saymak isteyen anlayışın dinden değil, dinin geleneksel yorumlarından kaynaklandığını savunuyor. Sönmez, kadının insan haklarının kadınlar tarafından kullanılabilir olması laik hukuk devleti olma şartımızla doğrudan doğruya bağlantılı diyor.
Laiklik ilkesi kadının insan haklarını dindar seküler ayrımı olmaksızın bütün kadınlar tarafından yaşanabilir kılacak bir ilke olarak görünür bana. Laiklik ilkesinin uygulanması ile kadını sınırlayan, kadın haklarını aşındıran dini ve kültürel değerlerin toplum hayatını düzenleyecek güçten uzaklaşması mümkün olur. Yani kadınların aile ve kültür ile, din ile sınırlandırıldığı düzeni önleyecek tek şey laikliktir aslında. Tabii ki bir hukuk devleti normlarının uygulanması da laiklik ilkesiyle doğrudan doğruya ilişkili. Bunun için kadının insan hakları açısından son derece önemli. Dindar kadınların da hem dindar kimlikleriyle hem de kadının insan haklarını yaşayabilir olması mümkün laiklik ilkesinin uygulanmasıyla. Ancak örneğin YÖK Başkanı'nın son sözlerini hatırlayalım. Aileler kızlarını üniversitelere, üniversite hocalarına emanet ediyor, annelik babalık yapsın diye demişti. Bunu sözler aslında üniversite öğrencisi erkek çocuklarına, gençlere, erkeklere herhangi bir şey söylemiyor. Sadece kadınların hayatlarını sınırlayacak bir şekilde düzenliyor. Yani reşit olmuş bireylerin kadın oldukları takdirde hala üniversite hocaları tarafından, annelik babalık tarafından babalık saygıyla yönetilmesi gerektiği anlayışına hakim. Bu kadar eşitsiz, cinsiyetçi ve evrensel değerlerden uzak bir söylem olamaz. İktidarın emrindeki Yükseköğretim Kurulu Başkanı'nın bu sözleri aslında akademide kurulmak istenen düzeni de bize gösteriyor. Bir kadın üniversitesi kurmak, yani üniversitede, akademide bile harem selam düzeni yaratmak gibi bir gayret var. Bunların laikliğe doğrudan doğruya aykırı olduğunu söylemek mümkün. Çünkü temellerinde, bu görüşlerin temellerinde dini değerler yatıyor.
Kadınların özerk, özgür, hukuk öznesi, bireyler olduğu gerçeğini yok saymak isteyen bir anlayış. Dinden kaynaklanıyor ama aslında dinden kaynaklandığını söylemek de büyük bir hata. Çünkü dinin geleneksel yorumlarından kaynaklanıyor demek gerekiyor ve geleneksel yorumların ataerkil zihniyetin esareti altında olduğunu da belirtmek şart. Dolayısıyla kadının insan haklarının kadınlar tarafından kullanılabilir olması laik hukuk devleti olma şartımıza doğrudan doğruya bağlı demek istiyorum.
Gelinen noktada dindar ailelerin çocuklarının sekülerleştiğini belirten gazeteci antropolog Ayşe Çavdar'la devam edelim.
Şu anda devlet laik mi değil mi hiçbir şey belli değil. Devletin bir karakteri yok. Orada birisi var. Yani o birisi dindar birisi, her cuma neredeyse hutbe vermeye başladı bir zamandır. İşte bulduğu her alana büyüyecek bir cami dikiyor ama ben o camilere de mesela cami demiyorum. Onlar cami anıtları, cami heykelleri onlar. Yani artık var olmayan bir şeyin yerine konmuş şeyler. O da nedir? O dinin bütünleyen, birleştiren etrafında insanları bir inanma biçimi olarak formundan artık hani beri olduğu için mevcut din, çünkü başka bir şeye dönüştü. Siyasi ve şöyle söyleyeyim, piyasaya düştü ve başka bir şeye dönüştü. Artık istese de o eski din olmayacak. Yani kendileri farkında olarak ya da olmayarak şeylerini hem siyasal işlerine hem piyasa işlerine o dine dayandırarak o dini dönüştürdüler bir şekilde. Buna kimisi tahrif etmek diyor, kimisi reform etmek diyor, kimisi yok canım dinin aslı buydu, gerçek din buydu zaten falan diyor. Beni ilgilendirmez ama o eski tarif ettikleri din yok artık. Onun yerine konan o şeyler var. Dolayısıyla şu anda devlet laik demek bayağı ileri bir şey olur yani. Devlet laik falan değil şu anda. Yani anayasada öyle bir şey olarak var orada ama uygulamada baktığın zaman değil, işte hastaneye de imam sokuyor, Sünni imam sokuyor sonuçta. Hani laik bir devlet şeyi de sokardı eğer öyleyse. Bütün dinlerin şeylerini sokardı eğer böyle bir alan açıyorsa, değil mi? Dini olana böyle bir alan açıyorsa hepsine yapması lazım eşitlik yüzünden. Eşitlik için. Ama öyle değil. Bayağı Sünni İslam'a dayalı bir devlet söylemimiz var şu anda. Ve tam da böyle bir ortamda bence hiç tesadüf değil. Tam da böyle bir ortamda bir seküler etik arayışı her yerden çıkıyor. Çünkü diyor ki mesela insanlar, bir sürü insan gündelik tartışma içerisinde görüyorsun.
Dinli olmak ahlaklı olmak anlamına gelmiyor diyor. Tamam mı? Hatta şöyle şeyler oluyor. Devletin işlerine güvenmemeye başladığı zaman, devletteki çürümenin farkına vardığı zaman bunun din yüzünden olduğunu düşünmeye başlıyor. Ne oluyor o zaman? Güvenilir bir alan olarak onun dışında alanlar bulmaya çalışıyor. Onun dışında ilişkiler kurmaya çalışıyor. Tamam mı? Ve bunu en çok da şeyde görüyoruz bu arada. Yani zaten seküler ailelerden gelenler öyle devam ediyorlar, o ayrı. Bir de dindar ailelerden gelen gençlerin sekülerleştiklerini görüyoruz. Ben dindar nesil yetiştireceğim iddiasının kendisi neslin dindar olmasına mani. Ha? Dindar nesil yetiştirmek istediği için dindar nesil yetiştiremiyor. Tamam mı? Çünkü bu böyledir. Yani Kemalist nesiller yetiştirilmek istendiğinde de Kemalist nesiller yetişmedi.
Laiklikle ilgili tüm farklı yaklaşımların ortak noktasının inançla ilgili tehdit algısı olduğuna dikkat çeken İstanbul Okan Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Umut Azak, gerçek anlamda laiklik talebinde bulunmanın koşuluna dikkat çekiyor.
Laiklik tartışmaları bütün bu din kaynaklı ya da dinle ilgili çoğunlukla haklı korkular etrafında örülü. Doğal olarak tehditler karşısındaki tepkilerimiz de çeşit çeşit. Ya tehdit yokmuş gibi davranıp kulaklarımızı, gözlerimizi kapamayı tercih ediyoruz. Ya da kendimizi koruma içgüdüsüyle tehdidin kaynağına karşı saldırgan ve düşmanlaştırıcı bir tavır takınıyoruz. Bazen de ikisini de yapmayıp kaçıyoruz. Kendimizi olabildiğince toplumdan izole ederek veya bir şekilde yurt dışına kaçarak. Ama şunu da hatırlamak lazım. Laiklik ile ilgili tüm bu farklı yaklaşımlarımızın ortak bir noktası var. İnançla ilgili bir tehdit algısı. Bu tehditlerin gündelik yaşamımızı nasıl etkilediğini konuşabilmeliyiz. Çünkü aslında talep ettiğimiz şey de ortak. Eşit, özgür ve onurlu bir yaşam. Bu ortaklığımızı fark edip herkesin bu haklara layık olduğunu kabul ettiğimizde gerçek anlamda bir laiklik talebinde de bulunabileceğiz.
Umut Azak'la devam ediyoruz. Laiklik derken neyi tartışıyoruz?
Laikliği tartışırken aslında neyi tartışıyoruz? Siyaset için bu kavramın anlamı ne? Toplum kesimlerinin anladığı ne? Laikliği tartışırken aslında öncelikle biz kimiz sorusunu tartışıyoruz. Dinin ve milli kimliğin içeriğine, sınırlarına dair farklı konumlanmalarımız, yaklaşımlarımız çatışıyor, yarışıyorlar. Türklüğün nasıl bir İslam'la harmanlanması gerektiğine dair bir çatışma aslında bu. Senin dinin sana, benim dinim bana diyen bir İslam mı? Yoksa benim dinim senin ve bütün milletin de dini olmalı diyen bir anlayış mı hakim olacak? Ya çok uzun süredir bu ikinci çıkmaz ve dar yolda ilerlediğimiz için bir sıkışma, daralma hissi yaşıyoruz.
Nitekim laiklik tartışırken diğer bir çıkış noktamız da duygularımız, yani korkularımız. Örneğin kadınlar olarak dini gerekçelerle bedenlerimiz ve yaşamlarımız üzerinde tahakküm kurulmasından korkuyoruz. Bu nedenle de kadınlar için laiklik her şeyden önce devletin gündelik yaşamdaki bu tahakküme ortak olmaması anlamına geliyor. Muhafazakar ya da dindarsak kutsal saydığımız sembollerimizin geri kalmışlık ya da gericilik yaftalarıyla damgalanmasından, aşağılanmasından korkuyoruz. Bu yüzden de mesela İslamcılar laikliği tümden reddediyor ya da birçok muhafazakar gibi laikliği çoğunluk dinine mensup olanların özgürlüğü anlamındaki bir vicdan özgürlüğü prensibi olarak yorumluyorlar. Alevi ya da azınlık dinlerinden birine mensupsak, Sünni pratiklerin gündelik yaşamda, okullarda, iş yerlerinde giderek artan şekilde egemen hale gelmesinden dolayı daha da fazla marjinalleştirilmekten ve sessizleştirilmekten korkuyoruz. Bu nedenle Sünni İslam inancının dışındaki bu gruplar için laiklik, eşit vatandaşlık talebi anlamına geliyor. Atatürkçü isek İslam'ı bayraklaştıran, sloganlaştıran liderlerin kitleleri manipüle ederek devleti tamamen ele geçirmesinden ve Avrupalılık iddiamızın sona ermesinden korkuyoruz. Çünkü Atatürkçü perspektiften laiklik hem Müslüman hem de arzulanan batılı kimliğin bir arada olabilmesinin bir teminatı. Dinsizsek ya da inançsızsak öldürülmekten korkuyoruz. Kendini herhangi bir din ya da inançla tanımlamak istemeyenler için laiklik temel yaşam haklarının bir garantisi anlamına geliyor.
5. bölümde söz ötekileştirilenlerin, Türkiye'de Müslüman olmayanlar, dindar olmayanlar laikliğin geriletilmesi konusunda ne düşünüyor? Şalom Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni İvo Molinas, akademisyenler Umut Azak, Hakan Mertcan, Milletvekili Ali Kenanoğlu ile gazeteci Sedat Bozkurt anlatacak.
Kulağınız bizde olsun. Kısa Dalga Podcast. Kısa Dalga Podcast'leri Demet Bilge Erkasap'ın editörlüğünde Mehmet Özgür Candan'ın post prodüksiyonu ve Esra Baydemir'in hazırladığı görseller ile yayınlanıyor. Kısa Dalga'ya destek vermek için Patreon sayfamızı ziyaret edebilirsiniz.